Şeytandan daha aşağı inebiliyor, ondan daha yukarı çıkabiliyor. Suretlere sirayet etmiş olsaydı, suretler var ya, resimler, sirayet etmiş olsaydı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz suretine taparlardı belki de. Ve e, suret çok tehlikelidir. Çok tehlikelidir. Eğer evinizde resim varsa kaldırın, kaldıramıyorsanız bari gözünü oyun. Yani oraya bir şey yapıştırın. Surette göz olmasın. Allah Resulü e, benim suretimi, resmimi bir yerde görseniz kaldırın, daha güzel yere koyun demiyor değil mi?
Demiyor.
Ne diyor?
Aya ayaklarının altı.
Ayaklarının altına alın. Allah Allah. Niçin o kadar şiddet veriyor? Bir ihtiyaca binaen söylüyor. Suretlerde göz çok tehlikelidir. Vesvese olur diye söylemiyorum. Yalnız suretleri kaldırın. Hemen bir soru geldi. Abi resimleri albüme koyabilirsiniz. Kapalı. Yani mesela ustadın resmi kitabın içindedir. Tarihçide, ama onu asıp asamazsın. Resulullah'ın resmi asılamıyor da onun dışında hiç kimsenin asılabilir mi?
Hiçbir dershanede üstadın resmi yok mesela.
Elhamdülillah.
Şey mi abi? Ervah habisen melevagahı mı oluyor?
Yani madem sor, evet.
Yok yok. Onu şunu bilelim abi yani.
O pek gözden geçiyorlar.
Gözden mi geçiyor?
Gözden geçiyorlar. Mesela sinirli adam, ya ben biraz bu işim olduğu için sinirli adam, tamam mı? Sinirli. Arabada, trafikte bağırıyor, çağırıyor. Bilmem ne bileyim, asabi adam. Onlar hemen bir önerim var. Hemen pratik. Sinirli adam ne olur göze bakma. Adam birinci derste dedim ya, dövüş hocası, uzak doğu hocası. Göze bakıyorum diyor. Göze bakarak hiç oynatmıyorum. Ayağı sağ mı sol mu, önde mi arkada mı, yanda mı solda mı ben bilirim diyor nerede olduğunu. O düşmanımın ayağı nerede olduğunu anlarım diyor. Tamam mı? Şimdi baktığın zaman böyle de belli oluyor yani. Namaz kılan kılmayan, şiddetli mi nefret falan. Bazı insanlar var ki bakamıyorum böyle. Bu konuştuklarımdan nefret ediyor mesela. Veya muhabbet ediyor veya eleştiriyor. Hemen gözü belli yani. Bazıları kaybediyor vesaire. Hani derler ya ecdadımız, gözüme baka baka yalan söyledi diye. Çünkü yalan söyleyen göze bakamaz. Bakıyorsa çok usta bir yalancıdır. Tamam mı? Mesela çocuklar yalan söylerken he?
Ama yememiş abi, onu dediğine göre yememiş yani. Gözüm, ben de anladım demek istiyor.
Yememiş. Evet.
Yememiş yani.
<laughs> Evet. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın e, sirayet meselesinden dolayı Allahu Alem resmini istemedi. Allah istemedi de sen de isteme.
Suret sirayet etmiyor mu dediniz abi siz? Suret.
Sirayet ediyor da ama e, başka bir manaya kapı açtığı için tehlikeli oluyor. Mesela işte ervah habise, cin ve şeytan kişiden gözden geçer.
Kişiye sırtından geçer. Şeytanın giriş kapısı. Allah Resulü'nün peygamber olduğuna e, mührü neredeydi?
Sırtında.
E niye sırtında olsun, kimse görmüyor ki. Aslında ben tövbe yani te, tefekkür için söylüyorum. E, anla, alnına koyardım. La hemen haza peygamber. Değil mi? Delil. E kim sırtını görecek ki? E sırta niye koymuş? Gizli, kimse görmüyor. Çünkü sırt mühür koyması iş olsun diye değil. Ervah habisenin giriş koridorudur o. O kapandı. Bitti. İçeride kim kaldı? Onun da işini bitirdi zaten. Ben mesela şöyle düşüneyim. Sen söyle. Şimdi hevallahi inanarak söylüyorum. Benim sırtım kapansa, o delik kapansa, şu anda içimde olanı vallahi üç ay sabredemez, işini bitiririz. Adam girip çıkıyor şeytan, nefes alıyor. Kafasını kırıyorsun, tam nakavt yaparken hakem giriyor devreye, bir gidiyor orada bir mola veriliyor, nefes alıyor. Yani çıkıyor şeytan, nefis gibi sabit değil.
Giriş çıkış oluyor mu abi? Devamlı.
Ki devamlı. Kanda, vücutta kan dolaştığı gibi diyor, şeytan da kanımızda dolaşır diyor, hadiste var ya. Şeytanın giriş çıkış yeri orası.
Sırtı.
Sırttan giriyor. Peki Resulullah'ın kapandı mı? Neredeydi? Dışarıda. Giremez. Neredeydi? İçeride. İşini bitiriyorsun zaten. Ba- basıyorsun şeyini. Onun zehri Kur'an. Basıyorsun Kur'an'ı. Hizbul Kur'an'ı. Kapattım bak şimdi. Bak iyi dinle. Arkayı kapattım. Allah kapatsa ben mesela. Şak. Kapattım. Bastım zehiri. Onun zehrini. Hizbul Kur'an, Hizbul Kur'an, Risale, Risale. Ne yapacak adam? Ya ölecek ya ben öleceğim de burada. Bu, bu meydan savaşı yani. Ve hiç, hiç şansı yok. Şu derste bile, vallahi bir derste bile çekip gidiyor. Abi ama kalk falan bak ne anlatıyor diyor, suizanı ettiriyorum sana. O şeytan değil. O nefs emmaredir.
Hisse, hisse sirayet eden nefse
Evet tabi. Mesela dimağın özelliği, dima şeyde burada, vehim burada. Yoku var yapar. yirmi beşinci kare olarak yok. Vehim yoku var yapar. Olmayanı var yapar. Vesvese varı yok yapar. Yani uygulayayım. Kalpte vesvese imanın var olduğuna delil yoktur getirir. Varı yok yapar. Abdestin var. Abdestin yoktur der. Onun abdesti olduğuna delil şeytani tasdiklidir. Eğer abdestinden ve imanından vesvese geliyorsa şeytan tasdikli abdestin var, imanın var demektir. Kefili de benim. Vehim ise bunun tersi bak. Şeytan varı yok sistemi olarak çalışıyor. Dima ise yoku var olarak çalışıyor. Mesela sen herhalde böyle düşünmüşsündür. Yani terklerle yapılıyor. Onu deviriyorsun.
Yani olmayanı var zannettiriyor. Aha öleceğim. Aha kalp krizi geçirdim. Benim hakkımda öyle düşünüyorsun. Aha şey. Hep böyle. Baktın ki kalp krizi geçireceğim ben e, hamama gidersem ölür, burada ölürüm. Ya ben şu ölürüm. Vesvese midir, vehim midir? Hadi çözün hemen bu söyle.
Değil.
Kim dedi onu? Güzel. Peki nasıl anladın?
Yaptım anlatıyorum. Yaşadım ya Hasan abi.
<laughs>
Hakkal yakin yaşamış abi.
Yaşa. Çünkü bak, ben hamama misal veya evde oturuyorum, kalp kriziyle ölebilirim. Kalp krizi şu anda var mı sende? Yok. Ölebilirim. Olmayanı var zannetmek vehmidir, vesvese değildir.
En çok bu bozuyor abi.
İşte.
Peki vehimle vesveseyi karıştırdığı zaman ne oluyor abi? Yani vehim mi vesvese mi?
He, bak ne olur. O zaman gece gündüzün birbirine girer. Onu anlatayım bak. Hemen kısaca bir ne soru var?
Vehim mi yani ayıramıyorlar değil mi abi?
Evet.
Vehim mi vesvese mi diye.
Evet ayıram. Bak şimdi daha çok ne zaman olur? Şimdi mesela diyelim ki gündüz çok iyisin, çok rahat. Leylim leylim yaşıyorsun. Gece uykun yok. Sağ sol sıkıntı. Püf, püf, püf. Gece sıkıntı, gündüz iyisin. Ha, bu adamın nesi eksik? Sünnet-i seniyye uymuyor, zikri yok. Kur'an ve evrad, evradı yok. Hizbul Kur'an'ı yok. Hizbul Hakaik-i Nuriye okumuyor. Ve sünnet-i seni yaşamıyor. Eylem yok.
Eylem.
Eylem. Alemci, eylemci değil. Bak kim? Gece rahatsız olan, gündüz iyi olan. Tersini düşün. Gece mışıl mışıl pat diye yatağa koyduğu zaman uyuyor. Gündüz ise sıkıntı çekiyor. Bunun e, dimağı rahatsız. Vehmi rahatsız. Risale okumuyor demektir. Yani terkleri yok. Dima terklerle çalışır. Ha? Terk, terkleri. İnterneti terk et, cep telefonu terk et, televizyonu terk et, olumsuz adamları terk et, olumsuz teknikleri terk et, haramı terk et. La ilahe, hemen terk, kafa terklerle çalışır. Çünkü iman ilk önce dima, akla teklif edilmiş. Kalbe değil. La ilahe illallah olması için la ilahe olması lazım. İlah dediklerini bir bak bakalım, onları terk et, ondan sonra illallah. İllallah la ilahe illallah denmemiş. La ilahe. La ilahlar yoktur. İlah olacak bir şey yoktur. La ilahe diyebilen de illallah olur. İlk önce terk. Ha, demek ki gece mışıl mışıl yatıyorum, gündüz sıkıntılıyım. Sen Risale-i Nur okumuyorsun. Terklerin yok demektir. Ötekisini bir daha söyleyeyim mi? Bak, gündüz iyisin, gece yatamıyorsun. İbadetlerinde ve zikrinde fiiliyat eksiklik var demektir. Şimdi tersini söylüyorum. Gündüz kötüsün, Kafanı türlü kurtaramıyorsun. Gece yatıyorsun. Terklerin yok. Yani Risale-i Nur pek okumuyorsun demektir yeterli.
O zaman gündüz şeytan, gecede ervah habise mi musallat oluyor demektir.
Çoğunlukla tabii gece hiç bırakmaz seni ervah habise. Gündüz ervah habise pek olmaz. Olursa bu olur.
O zaman gündüz tefekkür, gece evrat.
Bitireyim. Evrat. Bak şimdi. Evet. Doldur artık. Ne doldursan doldur. Ama bir tanesi diyor ki abi gecem de gündüzüm aynı. Allah kimseyi düşürmesin. Çok kötü diyor. Ha demek ki dersleri ve doğru arkadaşlarla beraber değilsin demektir. Derslerini çoğalt, doğru arkadaşlarını, yanlışları terk et. Yanlış arkadaşı yani çevresi. Abi derslere gidiyorum. Doğru arkadaşlarla beraberim. Kötü arkadaşlarım diyor. Gene gece gündüzüm kötüyse doktorluksun. Bu kadar. Bak gördün. Bunu doktor bile bilmez. Bu doktor bile buna muhtaç. Böyle tanımlama, teşhis zor olur. Sen şusun, sen bu diyemez. Vehim yoku var eder. Yoku var eder. Vesvese varı yok eder. Varı yok eder. Varı yok eder. Böyle böyle yaparak bir daha unutamayacaksınız. yirmi beşinci kare yaptım size.
Zaten insan terkleri yaparsa aczini de oradan anlayabilir.
Tabii. Terk. Bizim sıkıntılarımız hep böyle terk etmediklerimizden başımıza bela sarmışız.
Abi Hazreti Ebubekir'in bir sözü bak diyor. Sizin günaha girmemenizi sevap işlemenizden eftal tutmuştur diyor.
Allahu Ekber. Kastamonu yüz kırk sekiz aynı. Bak ne diyor?
Defiş.
Takva, sabaha ibadet etmek, gündüz oruç tutmaktır. Değil değil mi?
Değil.
Takva gece gündüz hayır hasenat yapmaktır. Değil. Takva hiçbir şey yapmamanın yapmadır. Ne? Menhiyattan ve günahlardan içtinab etmek. Menhiyat ayrıdır, günahlar ayrıdır. Menhiyat günah olsaydı günah denmezdi ikinci kez. Menhiyattan ve günahlardan. Menhiyat terklerdir. Günahlar ise eylemsel şeylerdir. Menhiyat terklerdir. Günahlar ise eylemdir. İçki içmek.
Terk ne oluyor abi?
Terkler mesela televizyonu terk et kardeşim. Televizyonu terk et. Efendim Risale oku demiş. Başka şeyler onları terk et. Cep telefonu terk et. Kötü arkadaşı terk et. Yani seni buraya getiren, seni başka kötü yollara getiren, hep kolumuzdan tutan kötü arkadaş değil mi? Bizi mesela ilk önce bizi dershaneye getiren değil mi? Ha o zaman kötü arkadaşı terk et. Olumsuz olacak şeyleri terk et. Ondan sonra zaten ibadet. Hatta Kastamonu orada diyor ki menhiyattan ve günahlardan içtinab etmek. Takva nedir aynı zamanda? Mesela haramla farz çatıştığı zaman defişer, Celbi nefaya ruçanet etmiş. Hatta bu asırın imamı şöyle diyor. Bu asırda ruçanet kesbetmiş. Usul esas olmuş diyor. Esas da değil. Esasın esası olmuş. Dikkat edersen bak İhlas Risalesi. Allah aşkına bak İhlas Risalesi'ne bakın. Bak nereye girdik. İhlas Risalesi'nde eylem yok. Hep terk var. Sadakat eylemdir. İhlas terklerle çalışır. Ne o? Sahabe-i sahabe İsar hasleti değil mi? Sahabe-i sahabe yapan İsar hasletidir. İsar hasleti nedir? Kendini terk etmiş, kardeşini tercih etmiş. Kendini terk etmiş. İhlas Risalesini kendini terk et. Faziletini, kemalatı, ders yapmayı ona ver, ver. Terk var. Mesela ihlas, sadakat, takva, hizmet var ya bizim Kastamonu doksan altıda, Layka'da. Laysız insan yürüyemez, mümkün değil. Ben bak külliyatı bilenlersiniz. Külliyat okuyanlar ben nerelerde dolaştığımı görüyorsunuz. Bak ihlas terklerle inkişaf eder ihlasımız. Mesela şöyle diyeyim. Abi çocuk terbiye ne yapayım? Bir şey yapmana gerek yok. La tahrip. Bozma, illa tamir oradadır. Abi ihlaslı olmak istiyorum. Bir şey yapmana gerek yok. La illa ihlas oradadır. Riyakar olma, ihlaslısın. Tamam.
İhlaslı olmaya çalışma.
Hiçbir şey yok. Çalışırsan değilsin demek.
Riya oluyor demek ki.
Evet bak. La riya. Riya olma. Hani illa ihlas oradadır. Yani ihlas terklerle olur. Sadakat eylemler, eylemin kendisidir. Kalp eylemle çalışır, dima terklerle çalışır. Takva ise ikisi cemidir. Menhiyattan ve günahlardan içtinab etmektir. Her bir günah içinde küfre gidecek bir yol var diyor, değil mi? Mesela bak İhlas Risalesi'nde eylem yok kardeş. Tefani var. Hillet var. İsar hasleti, sahabe-i sahabe yap. Sahabe yapan nedir? Duydun hemen yapıyordu. Niçin? Bir de İsar hasleti vardı. İsar hasleti. Nedir o? Sabah namaz kılan sahabe. Gündüz oruç tutan, şey, ibadet et. Değil ki. Sahabeyi sahabeyi yapan değil mi? Kur'an'da öne çıkmış. İsar hasleti. Kardeşini tercih etmiş kendisine. Kendisi terk etmiş. Terk var kardeşim. Kötü, var şimdi kötü arkadaşını terk et kardeşim burada. İyi arkadaşın olmasaydı. Ya diyor ki ustad, her tarafa elini atma. Zamanın yok. Ömrün kısa. Yapacak işler çok. En emniyetli. Bak terk et diğer kitapları diyor. Bak terk. Terk et. İşine bak ya. Ben bu kadar topluma hitap ediyorum. O abi çok bileceğiz. Ama benden fazla topluma hitap ediyorsun. Yani farklı farklı topluma. Ben okumuyorum yalan mı?
Zaten zamanım yok ki. Evradım var mı daha yanımda olanlar var. Arabada okuyorum. Öyle mi? Arabada okuyorum seyahatlerde. Kur'an'ım, cüzüm arabada. Şansım yok başka. E ona ancak Risale okuyorum. Ders hazırlayacağım, o zaman açık çalışıyorum. Gece işte ne aldımsa işte koparttımsa şeytanla enfusi tefekkürümü yapıyorum. O da on ikiyi geçirmemeye çalışıyorum. on ikide kesinlikle yatarım. Birisi de ararsa kızarım. Cenazesi varsa arayabilir. Peki. Layıkalarla çıkarttım bak. Kastamonu bir şey sordu değil mi? Hemen Kastamonu şurası burası dedi. yüz kırk sekiz Kastamonu. Bak takva oradan çıkarttım tek. Meniyattan ve günahlardan içtinab etmek. Yani defişer celbi nefa. Şeri terk etmek yani iyi tercih etmekten üstündür, esastır, esasın esasıdır.
Menfaate
Bak terkleri çıkartıyorum oradan. Layıkalar nur talebesinin ilmi halidir. Layıkalar kişi hakim olmasa kişi sana hakimdir. Layıkasız olamaz. Layıkasız ihlas olmaz. Olamaz. Çünkü teklerini bilmiyorsun.